Merhaba çocuklar. Timaş Yayınları'nın Masal Parkı kitabından bir hikaye okuyacağız. Bu seferki çok komik bir hikaye. Adı da Akıllı Kaptan. Bir zamanlar bir kaptanın çok büyük bir hazinesi varmış. Bir deniz kaptanı. Bu hazineyi gemideki kendi odasında saklıyormuş. Bir gün yine gemisiyle denizlere açılmış. Kaptanın hazinesini öğrenen bir hırsız onunla birlikte yolculuğa çıkmış. Gemide ondan başka birçok yolcu varmış. Hırsız kendi kendine plan yapmış. Önce kaptanın odasından hazineyi alayım, kendi odama saklayayım, kıyıya varınca da alıp kaçayım diye düşünmüş. Bir gün bu planı uygulamak için kaptanın odasına gitmiş. Önce kapıyı çalmış, kaptanın içeride olup olmadığını anlayacakmış. Kaptan içeriden "Kim o?" diye bağırmış. O zaman hırsız kapıyı açmış ve "Affedersiniz, kendi odam sandım" demiş. Kaptan çok akıllıymış. Gelen adamın hırsız olduğunu anlamış, hemen onu yakalamış. Adam yakalanınca suçunu itiraf etmiş. Herkes merakla kaptana sormuş. Söylesenize, bu adamın hırsız olduğunu nasıl anladınız? Kaptan, çok kolay. İnsan kendi odasına kapıyı çalarak girmez. Ama o benim odamın kapısını çaldı. Sonra da kendi odam sandım dedi. Ondan anladım demiş. Herkes kaptanın zekasına hayran kalmış. Çok akıllı bir kaptanmış, değil mi? Bu masalımız da burada bitmiş. Bu arada bu bize bir şey hatırlatıyor. Kapalı bir kapı varsa, bu öğretmenimizin odası olabilir, annemizin babamızın odası olabilir, başka bir kapı olabilir. Mutlaka kapıyı çalıyoruz girmeden önce. Pat diye kapıyı açıp girmiyoruz, değil mi? Her zaman önce tık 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 kapıyı çalıyoruz. Ondan sonra içeriden buyurun gelebilirsin dedikleri zaman giriyoruz. Bir de evimize biri zili çalar veya kapıyı çalar evimize gelirse o zaman ne diyoruz? Kim o diyoruz. Kim o demeden asla kapıyı açmıyoruz. Kim o dedikten sonra cevabı dinliyoruz. Tabii ki normalde zaten sizin kapıyı açmamanız gerekiyor. Ama yaşınız yeterince büyükse ve anneniz yanınızda, evde yanınızdaysa sizin yanınızda durabilir ve siz kim o dersiniz. Karşı tarafta tanıdığınız biri ise kendi adını söyler ve tanıdığınız insanın kapıyı açabilirsiniz. Anneniz yanınızdaysa ama, tamam. Unutmayın. Hoşça kalın. İyi geceler.